Korktuğumuz başımıza geldi ve askeri güçler bugüne kadarki en şiddetli savaşta karada, havada, denizde ve deniz altında çarpıştı. Şu an Rusya bütün Avrupa'yı tehdit ediyor. Ukrayna ise yardım bekliyor. Bu savaşın sonucu çok ağır olabilir. Peki üçüncü Dünya Savaşı'ndan sonra ne olurdu? üçüncü Dünya Savaşı olasılığı genellikle göz ardı edilir. Ancak imkansız değil. Bunu son günlerde daha iyi anlıyoruz. Küresel bir savaş başlatma kabiliyetine sahip olan üç büyük askeri gücünde bunu yaparak kaybedecek çok şeyi var. Ancak tarih küçük çatışmaların tamamen kontrolden çıkarak çatışmayı çıkaranların planlarının ötesinde şeyler yaşadığı örneklerle dolu. Üçüncü Dünya Savaşı'ndan sonra dünyanın nasıl görüneceğini tartışmak için iki farklı küresel savaş türünü incelemeliyiz. Geleneksel savaş ve nükleer savaş. Kesin olan bir şey var ki sadece ekonomik zarar bile başlı başına dünyayı yeniden şekillendirecektir. Böyle bir savaş kaçınılmaz olarak Güney veya Doğu Çin Denizi'ndeki Amerika ve Çin güçleri arasındaki bir çatışmayla başlar. Bir Çin-Amerika savaşının küreselleşmesi muhtemel değildir ve işin o raddeye gelmesi için birden fazla gerilim gerekecektir. Birincisi, Çin, Japon kuvvetlerini doğrudan tehdit etmek veya saldırmak zorunda kalacaktır. Japonya'daki birden fazla Amerika hava üssünün varlığı nedeniyle zaten bunu yapmaya yatkın. Çin, Japonya'yı çatışmadan uzak tutmak isterse bu üslere saldırmaktan kaçınmak zorunda kalır. Bu da Amerika'ya karşı savaşma kabiliyeti üzerinde ciddi zararlı etkilere neden olur. Sonrasında üçüncü bir tarafın durumu kendi avantajına kullanmaya istekli olması gerekir. Bunu yapabilecek en muhtemel ülkeler Hindistan, İran ve Rusya'dır. Hindistan, Çin kara kuvvetlerini tartışmalı kuzey sınır bölgelerinin dışına itmek için harekete geçmeye ve hatta belki de Çin'i Tibet'ten atmak için manevra yapmaya, böylece Çin tatlı su kaynaklarını tehdit etmeye ve rakibi üzerinde büyük bir avantaj sağlamaya karşı koyamayabilir. Çin-Amerikan savaşı büyük ölçüde denizde ve havada geçeceğinden ve Çin Halk Kurtuluş Ordusu herhangi bir Hint istilasına karşı savaşmaya hazır olacağından bu pek mümkün değil ama imkansız da değil. İran'ın ise Amerika güçlerinin bölgeden saptırılmasını kendi çıkarları için kullanması muhtemel. Amerika ile Çin arasındaki bir savaş kaçınılmaz olarak dünyanın diğer bölgelerindeki Amerika barış güçlerinin çekilmesine neden olacaktır. Şu anda Amerika ateş gücünün yüzde altmışı Pasifik'te, ancak kayıplar hızla artarken Amerika'nın diğer birçok küresel komutasından takviye alması gerekecek. Amerikan güçleri artık kötü aktörlere karşı polislik yapamayacağı için İran, üstün ordusuyla Suudi Arabistan ve diğer Körfez ülkelerine saldırma fırsatını kullanabilir. Bu küresel petrol ticaretini büyük ölçüde bozar ve dünya çapında yıkıcı finansal sonuçlara yol açar. Rusya Avrupa'da kendi kazancı için Amerika'nın Çin'le olan meşguliyetinden yararlanmaya çalışabilir. Rusya'nın tüm Avrupa'yı yönetmek gibi bir hırsı olmasa da Avrupa'daki Amerika güçlerinin geri çekilmesini, Sovyet Cumhuriyetlerini ve hatta Litvanya, Letonya ve Estonya gibi NATO komşularından bazılarını zorla ele geçirme fırsatı olarak görebilir. En kötü senaryoda üç parlama noktası da Amerika'nın Çin'le meşgul olması nedeniyle ateşlenir ve savaştan sonra Geriye harap bir dünya bırakır. Böyle bir savaşın Amerika'nın Çin'e karşı kazandığı zaferle sona ereceği neredeyse kesin. Son derece maliyetli ve kötü bir zafer olmasına rağmen savaşın hemen sonunda Birleşik Devletler ordusu ciddi şekilde etkilenmiş olur. Dünyanın en güçlü savaş gücünden hala küresel erişimi olan ama önemli ölçüde zayıflamış bir güce dönüşür. Eski ihtişamına geri dönmek on yıl veya daha fazla zaman alır. Amerika denizde ve havada inanılmaz kayıplara uğrar. Hava ve deniz filolarının yarısı kadar tahrip edilir. Amerika uçak gemisi filosunun yarısı Çin ile bir çatışmada batar. Yalnızca gemi açısından bile elli milyar doların üzerinde bir kayıp. Ayrıca beş yüzden fazla uçak ve on iki binden fazla denizci ve havacı kaybedilir. Önemli Amerikan uçak gemilerinin kaybı bile Amerika'nın küresel çatışmalara hızla yanıt verme yeteneğini kaybetmesine neden olur. Bu kayıp Amerika Hava Kuvvetleri'ndeki önemli kayıplarla da pekişecektir. Küresel bir krize hızlı ve ezici bir şekilde cevap verme yeteneği olmadan savaş sonrası yıllarda Afrika ve Orta Doğu'daki bölgesel savaşlar ateşlenir. Amerika'nın dünyadaki askeri varlığını eleştirenler Amerika tehdidinin ortadan kalkmasıyla süregelen gerginlikler aniden patlayacağından barışı koruma gücünün kaybedilmesinin nelere mal olacağını hızla göreceklerdir. Orta Doğu'da İran uzun süredir rakibi olan Suudi Arabistan'a saldırma fırsatını yakalar. Petrol zengini ve varlıklı bir ülke olmasına rağmen Suudi Arabistan İran'ı on yıllardır kontrol altında tutmak için Amerika'ya güvendiğinden İran'la askeri olarak boy ölçüşemez. Başka hiçbir gücün Orta Doğu'daki İran saldırganlığı önleyecek gücü yoktur. Fransa dışındaki tüm Avrupalı güçler artık Amerika'nın desteği olmadan dünyadaki askeri çatışmalara cevap verebilecek seferi yeteneklere sahip değiller. Ayrıca Fransa kendi kıyılarından bu kadar uzaktaki İran'ın saldırganlığına önemli ölçüde karşı koymak için gereken varlığından yoksun. Petrol zengini bir İran, Orta Doğu politikasını kendi beğenisine göre şekillendiren bölgesel bir süper güç haline gelecektir. Avrupa ve Afrika ülkelerine yönelik saldırı dalgaları her iki kıtayı da karanlık bir terör çağına sürükleyecektir. Suudi Arabistan'ın zenginliği ve petrol sahalarıyla zenginleşen İran, Orta Doğu'da kontrolsüz bir fetih kampanyasına devam edebilir. Diğer komşu ülkeleri kendine katılmaya zorlayıp sadece direnenleri istila edebilir. Avrupa'ya giden petrol musluğuna sıkı sıkıya bağlı olan İran, Avrupalı güçler üzerinde büyük bir etkiye sahip olacaktır. Bu durum muhtemelen Avrupa'da zorunlu bir askeri güç oluşumuna ve yıllar sonra Orta Doğu'nun kaçınılmaz olarak istila edilmesine yol açacaktır. Bir Avrupa-Orta Doğu savaşı bile kendi başına bir dünya savaşı olur. Her tarafta şaşırtıcı kayıplar yaşanır ve her iki bölgenin ekonomisi mahvolur. Orta Doğu'daki kargaşa Çin'dekilerin de hayatını kötü etkiler. Avrupa'ya karşı bir savaşın ardından Çin donanması ve hava kuvvetleri imha edilmiş ve yalnızca Batı Çin'de Hint veya Rus saldırılarına karşı rezervde kalan kuvvetler bozulmadan kalmıştır.
Dünyanın en önemli ticaret yolundaki ticaret aksaması Doğu Asya ekonomilerinin ve daha küçük ölçüde de tüm dünyanın zayıflamasıyla sonuçlanacaktır. Doğu Asya ülkeleri Çin mallarına olan bağımlılıkları nedeniyle en çok etkilenenler olacaktır. Bu Doğu Asya'da üretilen ucuz malları ithal eden Avrupa ülkeleri üzerinde de etkili olacaktır. Amerikan siber savaş operasyonları Çin hükümetinin ülke genelinde bilgileri elektronik olarak sansürleme yeteneğini azaltmak için çalışacak ve artan huzursuzluk ve savaş yorgunluğu Çin'deki demokrasi yanlısı ve ayrılıkçı grupları cesaretlendirecektir. Çin hükümetinin sağlam kalması muhtemel olsa da bu durum Çin Komünist Partisi için önemli bir tehdit teşkil edecek ve giderek isyankar bir nüfusa yönelik daha şiddetli baskılara yol açacaktır. Çin ekonomisinin daha da bozulması, dünyanın geri kalanı üzerinde özellikle de kritik teknoloji ve ithalat için Çin'e güvenen ülkeler üzerinde domino etkisi yaratacaktır. Dünyanın geri kalanı acı çekerken bir ulus üçüncü Dünya Savaşı'ndan karlı çıkabilir. Rusya, Kırım'daki saldırganlığı nedeniyle Avrupa yaptırımlarıyla daha da kötüleşen ve zayıflayan ekonomisi altında uzun süredir acı çekiyor. Savaş boyunca Çin ticaret yollarının kaybı ve Çin'in yok edilen askeri teçhizatını değiştirme ihtiyacı Rusya için büyük bir nimet olacaktır. Üçüncü Dünya Savaşı'ndan sonra yeni bir küresel düzen Rusya'nın Sovyetler Birliği günlerinden beri sahip olmadığı bir konuma yükselmesini sağlayacaktır. Şimdi bir de en kötü senaryoya bakalım. Dünyanın tamamını kapsayan bir nükleer savaş. Konvansiyonel bir Üçüncü Dünya Savaşı durumunda Amerika en az askeri veya ekonomik zarara uğrayacak taraf olsa da nükleer bir savaş Çin ile Amerika arasındaki oyun alanını neredeyse tamamen düzleştirecek ve her iki ülkeyi de dumanı tüten bir enkaza çevirecektir. Amerika nükleer silahların sayısı ve gelişmişliği konusunda avantajlıdır. Bu nedenle Çin kaçınılmaz olarak Amerika'dan çok daha fazla zarar görecektir. Bununla birlikte neredeyse her büyük Amerika şehri en az bir nükleer saldırıya maruz kalacak ve çoğu birden fazla savaş başlığı saldırısıyla alevler içinde kalacaktır. Rusya savaşa katılırsa kaçınılmaz olarak Fransa ve İngiltere gibi nükleer NATO üyeleri de olaya dahil olacak ve termonükleer savaş dünyanın yedi kıtasının dördüne yayılacaktır. Daha önce nükleer kış korkularının fazla abartıldığı durumlar olmuştu. Ancak küresel sıcaklıkları birkaç derece düşürerek küresel bir soğutma etkisi kaçınılmazdır. Küresel sıcaklıklarda sadece bir santigrat derecelik bir düşüş, Kanada buğdayının büyümesini imkansız hale getirecek ve küresel gıda arzının aslında ne kadar hassas olduğunu gösterecektir. Küresel sıcaklıklardaki düşüş de nadasa bırakılmayan tarım arazileri bu sefer de nükleer etkiler nedeniyle kullanılamaz hale gelecektir. Hem Amerika hem de Rusya nükleer savaş durumunda birbirlerine boyun eğdirmek için açlıktan öldürmeye çalışacak, birbirlerinin geniş tarım arazilerini nükleer hedef olarak görecektir. Amerika tek başına dünya tahılının çoğunu ihraç ettiğinden açlıktan ölen sadece Amerikalılar değil, dünyanın büyük bir kısmı olacaktır. Buna bir de Rus ve Çin gıda üretim bölgelerine yapılan saldırılar ve diğer nükleer saldırılardan kaynaklanan kirlenme de eklenince yüz milyonlarca insan haftalar içinde açlıktan ölmeye başlayacaktır.
Günlerce hatta haftalarca havada asılı kalacak gri sisin içinden biri geçse alevler içinde bir gezegen görür. Haftalarca hatta aylarca süren yangınlar sonucunda milyonlarca insan daha ölecektir. Küresel termonükleer savaştan sonraki beş yıl içinde dünya nüfusu muhtemelen bir milyarın altına düşecektir. Açlık, hastalık ve azalan kaynaklar için çatışmalarla geçen on yıl içinde insanlık beş yüz milyon nüfusta kalırsa şanslı sayılır. Bu yüzden tüm dünyanın çorak bir araziye dönüşeceği korkusu biraz yersiz olabilir ve radyoaktif döküntülerin dünyanın hemen her yerinde zararlı seviyelerde olacağı kesin olsa da insanlık ve bağlı olduğu hayvancılık ve gıda ürünleri eninde sonunda geri dönmeye yetecek sayıda. Nagasaki ve Hiroşima'da görüldüğü gibi insanlığın nükleer silahların çarptığı şehirlerin kalıntılarını geri toplaması uzun sürmez. Asıl tehlike küresel bir nükleer savaşta kullanılan çok sayıda silahta ve dolayısıyla sudaki ve topraktaki daha az tehlikeli ama zararlı, daha uzun ömürlü radyoaktif izotopların yüksek konsantrasyonlarda kalmasıdır. İnsan ömrü önemli ölçüde kısalacak ve iklim değişikliği nedeniyle birçok türün nesli tükenecektir. Doğal ekosistemler çökecek ve yüzlerce büyük şehrin yanması şaşırtıcı miktarda kirlilik yaratacaktır. Bütün bunlardan sonra bile yüzyıllar içinde insanlık toparlanabilir. Bununla birlikte dünyanın hangi şekli alacağı tamamen bilinmemektedir. Ancak mevcut büyük güçlerin hiçbirinin uyumlu devletler olarak var olmaya devam etmeyeceği muhtemeldir. Büyük olasılıkla nükleer savaştan doğrudan etkilenme olasılığı en düşük olduğu için ekonomik ve askeri gücün yeniden doğumu Afrika'da olacaktır ve dünyanın geri kalanından farklı olarak birçok Afrika devletinin tarım temelli ekonomileri olduğu için nüfuslarının çoğunu besleyebileceklerdir. Kesin olan bir şey var. Üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatan uluslar toza dönüşecek ve insanlık tarihinin yeni çağında tamamen önemsiz olacaktır.